Hı hı.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda e, patlayan kağıt yapıyoruz. E, ben üç tane patlayan kağıt yapmıştım. Ve başlıyoruz. İlk önce köşesinde katlıyor. Tam. Sonra uçak uçak gibi böyle katlıyorlar. Sonra uçak gibi yaptık, yaptığımızdan sonra şurada yine katlıyoruz.
İşte işte.
Evet. Patlayan kağıdımıza az kaldı.
Ya bu pembe mi ya?
Sonra şöyle de katlıyorsunuz. Yamuk şekli gibi. Sonra onu ucu ucuna katlıyoruz. Daha ben katlayamadım arkadaşlar.
Evet.
Sonra açıyorsun. Sonra böyle katlıyorsun.
Ama
Sonra kare gibi bunu da şuraya katlıyorsunuz.
pembe
Kare oldu.
meyve.
Kare nasıl olur onu düşünerek yapın. Ve sonra son taktik, onu da böyle bir kağıt yaptıklarımızdan sonra böyle yapıyoruz ve patlayan kağıdımız oluyor. Görüşürüz arkadaşlar. Ama lütfen like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.